Uhud'dasın. 700 kişisin. Karşı tarafta 3000 kişi var. Ve hepsi o çukura düşmeni bekliyor. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o çukurda. Tam bu esnada Mekke'nin o müşriklerin bütün savaşçıları çukurun etrafını çevirmiş, son hamleyi yapacaklar. Efendimiz Aleyhisselam şu cümleyi söylüyor o gün için. O gün sağıma baktım Cebrail, soluma baktım Talha var. Sa'd bin Ebu Vakkas da şunu diyecek. O gün nereye baksam Talha'yı gördüm diyecek. Gerçekten mi böyleymiş? Gerçekten böyleymiş. Biz çok az anlatıyoruz. Affetsin bizi. Vallahi çok eksik anlatıyoruz. Tam o esnada müşrikler ok yağmuruna tutuyor. Talha Efendimiz Aleyhisselam'ın üstüne çöreklenmiş tam böyle. Efendimiz Aleyhisselam üstüne yatmış. Ne kadar darbe gelirse, ne kadar ok gelirse tamamı kendisine alıyor hepsini. Ve o esnada diyor ki nahruke nahri demuke demi ya Resulallah. Canım canına, kanım kanına feda olsun diyor. Bak şimdi. Resulullah'ı sevmeye bak ya. Biz ne diyoruz? İşim feda olmasın, evim feda olmasın, gezmelerim var hiç veremem, feda olmasın. Sahabenin çocuğu yoktu, onlar anlamazlar. Benim çocuk var bir de, çocuğun ikbal derdi var. Onlar da feda olmasın. Böyle arada da sana kitap okuyorum ya Resulallah, onlar da sana feda olsun diyoruz. Öyle öyle bak. Bizim dilimizin dediğine bakmayın, bir amelimizin dediğine bakalım. Hazreti Talha'nın üstündeki zırh paramparça olmuş. Müşrikler en son diyor ki ya o sahabe efendilerimiz onun etrafını çevirdiği müddetçe biz Resulullah'a bir şey yapamayız deyip onlar yılıyorlar. Öyle bir halkaya alıyorlar ki Efendimiz Aleyhisselam'a aman ona bir şey gelmesin diye. Öyle bir böyle etrafında bir insanlar perde örüyorlar ki müşrikler yılıyor artık. Yani atıyoruz atıyoruz gidiyoruz gidiyoruz yok çözemiyoruz diyorlar. Tam çekiliyorlar. Hazreti Talha bir ayağa kalkıyor. Kan akmayan hiçbir yer yok. Rivayete göre 70 küsür yara. Vücudundan kan akmayan bir parça kalmamış. Bak tam o esnada Malik İbni Zübeyir denen Mekkeli bir müşrik okunu bütün gücüyle asılıp fırlatıyor. Hazreti Talha ya nasıl hassassın sen? O halde gözün Resulullah'ta mı? Evet, o halde bile gözün Resulullah'ta. Bak iman ne demek? Tam oku fark ediyor, bedenini atacak atamıyor, gücü yetmiyor, elini sağ eline uzatıyor. Şehadet parmağı hariç bütün parmakları kopuyor orada. Kopuyor ve yere düşüyor, bayılıyor artık. 70 küsür yara, bir de dört parmak, şehadet parmağı hariç dört parmağı gitmiş. Artık yere düşüyor. Yanına kim gidiyor biliyor musun? Hazreti Ebubekir gidiyor. Diyor ki bir bakayım artık Talha'ya. Talha uyan, Talha uyan, ha uyan, ha uyan. Gözünü açar açmaz denilen şeyin adı imandır. Niye? İnsan kriz döneminde yaptığının karşılığı olarak imanı anlaması lazım. Şimdi burada güzel konuşuyor muyuz? Herkes konuşur. Burada güzel dinleniyor mu? Herkes dinler. Şu videoyu izleyen de dinleyecek. Bizim imanımızın göstergesi burada değil, yaptıklarımızdır yani. Ben anlatsam ki mükemmel bir pastacıyım, sen onu yemedikten sonra ne ifade eder? Ben desem ki mükemmel bir ralli pilotuyum, sen beni arabada görmedikten sonra ne ifade eder? İman ne zaman anlam kazanır Ahmet? Olay vurduğu anda, çarptığı anda. Gözünü açıyor Hazreti Ebubekir, uyandırıyor, diyor ki keyfe Resulullah. Resulullah nasıl? Bak iman neymiş? Daldığın anda, bayıldığın anda, uyuduğun anda, kriz yaşadığın anda, olay yaşadığın anda. Keyfe Resulullah.